Evet sevgili Kuşa Haber TV izleyicileri, hemen maç sonunda değerli başkanımız Alem Emiroğlu beraberiz. Sayın Başkanım, tekrar ayağınız uğurlu geldi.
Aynen.
Biliyoruz siz her zaman olmasanız da her zaman kulüple ilgilisiniz, kulüple desteğinizi gösteriyorsunuz.
Aynen abi, aynen. Evet.
Neler söyleyeceksiniz hem bu maç skoruyla ilgili hem de genel anlamda değerlendirir misiniz?
Evet. Evet, Kuşadası Spor her zamanki gibi geçen maçtan sonra da girmiştim. Size güveniyorum demiştim çocuklara. Bu maçı da aldılar. Şampiyonluk yolunda adım adım güzel bir şekilde ayakları yerlere basarak ilerliyorlar, devam ediyorlar. Tabii bu süreçte inşaatla uğraştığımız için inşaatımızda yaşanan bazı sebeplerden dolayı bu aralar çok fazla kulübe gelemiyoruz ama maddi manevi futbolcularımızın bütün hemen hemen alacakları verilmişti.
Evet.
Bunları da bizler karşılıyoruz. Sağ olsun Ömer Başkanımız, Ömer Ünel de yanımızda. Şakir Eviz olsun. Birçok destekçimiz var. Kuşadası Spor herkesin değeri, herkesin sahip çıkması gereken takım. Ben elimden geldiği kadarıyla fazlasıyla sahip çıkmaya çalışıyorum. Fazlasıyla da takımın yanındayım. Kuşadası Spor'u hiçbir zaman bırakmayacağız. İnşallah bu sene kalbimden geçen ikinci lige çıkacak Kuşadası Spor. Sonra yine devam edecek. Kuşadası Spor hak ettiği yerlerde olacak. Eskiden Feyyaz'ın, Sinan Engin'in oynadığı gibi. Kuşadası'nda da futbol hep her zaman birinci sırada yer alacak yani insanların aktivite olarak güzel bir şekilde olacak.
Evet. Peki başkanım, biz de geçen gün Sayın Ömer Günel'in de ağzından da duyduk.
Evet, evet, evet.
Kulübün şirketleşmesiyle ilgili çalışmalar olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili son gelişmeler neler?
Vallahi şu an onlarla ilgili ben çok fazla bir gelişme yapmıyoruz şu an. Onlarla ilgili her şeyi durdurduk. Ocak ayından sonra belki Ömer Başkanımın nezdinde olabilir öyle şeyler. Ama şu an tek derdimiz Kuşadasıspor'un belli yerlere gelmesi.
Evet.
Ama şirketleşmek zorunda zaten.
Evet.
Şirket olmak zorunda. Bütün kulüpler şirket oldu. Onu Ömer Başkanımın değerlendirmesine göre tekrar önümüze koyarız. Ama şu an öyle bir çaba, öyle bir şey yok. Yani.
Peki sevgili başkan, ayağının uğurlu geldiğini biliyoruz.
Evet, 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 evet.
İzleyiciler de seyirciler de senin burada olmaktan mutluluk duyuyorlar.
Aynen.
Bundan sonraki süreçte artık görebilecekler mi?
Son Cuma günü bir mahkememiz var inşaatla ilgili. İnşallah onu da hayırlısıyla atlatacağız.
Evet.
Ondan sonra hep buradayız. Her zaman maçlara geleceğiz. Emrullah Başkan'la da beraber buralarda olacağız. Dediğim gibi Ömer Başkan bu sene tekrar seçim var. Seçim süreci olmasına rağmen Kuşadasıspor'u bırakmıyor. Desteklemeye devam ediyor. Biz de Kuşadasıspor'u destekleyeceğiz. Kuşadasıspor layıkı olduğu yerlere gelecektir.
Peki başkanım, buradan bu vesileyle, evet, bu vesileyle hazır kamuoyunun önündeyken Kuşadalı iş insanlarından, halkımızdan beklentileriniz elbette ki var.
Şu anda da ligde de ikinci sıradayız yani. Evet. Evet. Evet.
Destek anlamında hem maddi hem manevi anlamda onu da deklare ederseniz buradan memnun oluruz.
Evet. Evet. Ya güzel iş adamları, sevdiğimiz iş adamları zaten başkanımızla da konuştuğumuzda girmek isteyenler yönetime varmış. Olağanüstü yönetim kurulu kararı alacağız.
O Kuşadası'nın değerli iş adamlarına, Kuşadası sevenleri tekrar yönetimin içine koyacağız. Kuşadası belli bir inmeyle her sene olduğu gibi artık yükselerek gidiyor. Yaklaşık 3 senedir playoff oynuyor, şampiyon oluyor.
Kesinlikle.
Yani Kuşadası geri hiçbir zaman gerilemiyor. Hep ileriye doğru adım atıyor. Onlarla beraber daha da güçlü olacağız. Yani birlikten kuvvet doğar. Herkesi bekliyoruz.
Peki.
Kuşadası şehrin takımı, herkese açık. Destek vermeyen, isteyen herkes buraya bekliyoruz. Teşekkür Ben teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Sağ olun.